Evet arkadaşlar, İkv kanalından hepinize selam ederim. Yeni bir video ile karşınızda olmak isterim ama yine fanatik keseceğim. Can sıkıntısı olarak maalesef yeni bir video ile gelemiyorum. Yani her şeyi kısıtlamışlar arkadaşlar. Bu arada 49 levelde gayet iyiydi İkv. Onun için boş boş böyle takılıyoruz. Ne zamandır yeni bir video da atamıyorum. Her zaman konular aynı yani. Evet arkadaşlar, fanatikleri öldürmeye çalışıyoruz. Para gelsin diye. Yani bu haftaki konumuz para kasmak için. Yardıma çağıran kişi olsa yine giderim ama adamlar yardıma çağırana kadar can sıkıntısı fanatiklerde veya oralarda buralarda sürtünüyordum boş boş. Her neyse işte birisi çağırdı, Mavi Asi diye bir arkadaşımız. Sivriada'ya çağırdı. Bronz keseceklermiş. Kaç kişi kesecekler bilmiyorum. Onlar Sivriada'nın girişinde beklesin. Ben keserim diye düşünüyorum tek başıma. Evet arkadaşlar, Sivriada'ya geldik. Şifacı arkadaşmış 59 levellik. O da benim peşimden gelir şifacı arkadaş diye düşünüyorum. Evet, tam düşündüğüm gibi oldu. Yani arkadaşların yorulmasını istemem. Onun için Sivriada'nın girişinde bekleseler yeterli. Evet arkadaşlar, bazı taş kanatları kesip gideceğiz. Bazılarını kesmeyeceğiz. Bazılarını bırakacağız. Yani bizim peşimizden gelecek olanları kesmek isteyeceğim ben. Tabi şifacı da takılmazsa bir tane taş kanata. Birisi de Real Mardin diye birisi Müco dedi. Allah Allah.
Evet, şifacı da bana BB yapıyor. O yüzden dolayı hiç kanatma yok üzerimde şu anda. Yalnız arkadaşlar, bronzun cesedini yerde görüyorsunuz. Ölü. Ne yazık ki şu anda bronz ölü ama cesedi kayboldu. Cesedi kaybolduğuna göre canlanmıştır diye düşünüyorum ama canlanmamış ne yazık ki. Yani çok bekleyeceğiz bronzun kalkmasını. Biraz da geç kalkıyor bronz arkadaş. Maalesef. Arkadaşlar Mavi Asi diye bir arkadaşla poz verdik. Güzel bir poz yakaladık. Şimdi kalkmış büyük bronz arkadaşlar. Benim de haberim yoktu. Kalkalı kaç dakika? 5-6 dakika falan olmuş kalkalı. Haberim yoktu maalesef. Biz konuşuyorduk arkadaşlar. Kenan'a veya Junon'a da gelir misin diye. Her neyse. Büyük bronz kalkmış. Şimdi de meditasyon açtım. Öncelikle Tesla küresi kuracağım. Tesla küresi burada dursun. Ben de şurada büyü bozma yapmaya çalışayım. Konsantrasyon ile birlikte vurayım diyorum. Aslında biraz daha uzaklaşsam yeriydi ama neyse. 3 canı kaldı. Evet, taş. Yalnız yine çok zor oldu arkadaşlar. Önceki dediğim gibi bayağı bir zor oldu. Bir de çok uzun oldu. Yani büyük bronz çok uzun görev.
Mevlam bir yol açar, Allah var.
Evet arkadaşlar. Demin telefon çaldı. Yanlışlıkla tam da iyi zamanda çalmadı. Her neyse. Yolumuza devam ediyoruz. Karaköy'e tekrardan geçmeye çalışacağız. Yine kimse çağırmazsa, kimse rahatsız etmezse Karaköy'e geçmeye çalışacağız. Ama bunun yerine Karaköy'e geçmek yerine
Yardım etsek o daha mantıklı ve daha iyi olur aslında ama.
demin telefon geldi ya, kötü bir haber aldım ya.
Bize ne ki?
Evet arkadaşlar, ne yapsam ne yapsam tünele geldim. Tünelcilerde kasıyorum. Güzel de iyi para geliyor.
Tünelin sonuna gidelim bakalım orada ne vardır acaba? Merak ettim. Uzun zamandır tünele gitmedim maalesef. Arkadaşlar bunların canı yükselmiş galiba ya. İki büyü atıyorum yetmiyor. Üçüncü büyü istiyor ya. Üçüncü büyü istiyor ama ben de bir vuruşla ölürüm belki de ben de ya. Öyle düşünüyorum ama. Yo, 3 büyüde de kaçıyor ya. 3 büyü yetmiyor ki bunlara da. Yani süresi yetmiyor bir de. Şöyle 2 büyü atmak varken 3 büyü attırıyorlar ya. Bak ya 70 canı kaldı. Allah 41. Allah 3 büyü de yetmiyor ya. Bu nedir ya? Canlarını yükseltmişler bunların galiba ya. Allah Allah. Çok saçma. Aslında biliyorsunuz mu, içimden de geçiyor. Hiç gerek yok ya tünelde kasmaya. Neden böyle bir şey yapıyorum ki ben de bilmiyorum. Can sıkıntısı geleyim dedim de. Bakalım nasıl olacak diye. Can sıkıntısı geleyim dedim ama. Gizlitimlerde de kasabilirdim ya. Ama neden geldim o ben de onu bilmiyorum. Tam olarak idrak edememiş durumdayım. Neden geldiğimi. Ay ya bir kere vuruyor tünelci, çok canımı alıyor ya. Öyle böyle değil ya. Hiç sevmiyorum canımı almasını. Hiç istemiyorum ya. Bak ya öleceğim ya, öleceğim ya. Ya 14 canım kaldı ya, öleceğim ya. İki vuruşla öleceğim ya. Bak ya 76, bu nedir arkadaş ya, çok yükseltmişler canını harbiden ya. Bak öldüm ya. Ya bu tünelcilerin canını harbiden yükseltmişler arkadaşlar ya. Ya şey var yokken biliyor musun? İnsani icadı yüzük yokken daha önceden hasarım kaçtı? 2800 küsür müydü neydi? Ensari icadı yüzük yokken. O yokken daha iyiydi. Yani iki vuruşla ölüyordu tünelciler. Ama bu sefer hasarım arttığından dolayı mıdır nedir? 4 tane vuruyorum ondan sonra ölüyorlar. Veya 3 tane vuruyorum ondan sonra ölüyorlar ya. Çok ilginç bunların şeyini yükseltmek. Neyse arkadaşlar, gizitimlere geldim. Can sıkıntısından dolayı ne yapacağımı bilemedim. Gizitimlere geldim. Gizitimlerde kasacağım. Ya ben paraya ihtiyacım yok ki ya. Neden kasıyorum ki?
Yalnız ismi neydi? Bu arkadaşımız hem sus kalmış, sus atmışlar, şikayet etmişler bu arkadaşımızı. Hem de klana geçmiş. Ne yazık ki biraz üzüldük değil yani. Biraz üzülmedik değil yani. Arkadaşlar büyük büyücüye geçtik. Arkadaşlar büyük büyücüye tek grup bulmuşlar. Tek grup olduğu için geldim ben de. Şu anda beklemekteyiz. Acaba neyi? Ben de bilemiyorum. Aa, şifacı almışlar mı ki? Şifacı da yok ortalıkta. Aa, can yoğurt şifacı almışlar. Evet, can yoğurtu şimdi gördüm. Kesebileceğiz mi ya? Kesemeyeceğiz gibi. Baksanıza. Hiç bug yapmamışlar hala ya. Evet, bu arada Cirsem arkadaş beni tanıyormuş galiba. Sağ olsun, var olsun. Kanalımı da takip ediyormuş. Şu anda büyük büyücüyü çekeceğim ben yazdı. Gel Mücahit abi yazdı. Evet, yalnız bu arada çekmeyi bilemedi galiba arkadaşımız. Ya da şey mi oldu? Şifacı arkadaşımızın yüzünden mi oldu? Çok vurmuş ya. Neyse, çok vurmuş galiba. Büyük büyücü. Bunun canı az galiba. Yeterli değil belki de.
Evet arkadaşlar, 25 dakika sonunda büyük büyücü öldürdük. Hele şükür. 25 dakika sürdü tek grup kestiğimiz için. Galiba yeniden keseceğiz. Hiç ses çıkarmadılar. Birisine de işe yarar dair bir şey düşmedi maalesef. Varsa yoksa bir iki kişiye reçete düşüyor. O da bir iki kişi işte. Reçete bile düşmüyor bize maalesef. Neyse arkadaşlar, deminden beri videom açık kalmış bir de. Tam öldürürken yani kaç 80 canından falan sonra video açık kalmış aslında. Neyse arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İyi günler arkadaşlar. Bay bay.